Ben Buldan Meslek Yüksekokulu Tasarım Bölümü Moda Tasarım Bölüm Başkanı Doçent Doktor Emine Utkun Aktener. Burada Moda Tasarım Programı olarak 2007-2008 yılından beri faaliyet göstermekte ve mezunlarımızı sektöre kazandırmaktayız. Mezunlarımız Moda Tasarımı Teknikeri unvanını alarak mezun oluyorlar. Ön lisans diplomasıyla mezun oluyorlar. Burada temel olarak temel hedefimiz öncelikle öğrencilerimize tasarım mantığını verebilmek. Bu doğrultuda da temel sanat eğitimi, moda illüstrasyonu, moda resmi gibi desen gibi derslerin üzerinde duruyoruz öncelikle. Hem teorik hem uygulamalı olarak bu dersleri tamamladıktan sonra tasarladığı ürünü, bu genellikle bizim giyim veya ev tekstili oluyor. Bu ürünü üretim aşamasına geçirecek şekilde öğrencimizi hazırlamaya çalışıyoruz ve kalıp dersi alıyorlar. Kalıp derslerini manuel olarak tamamladıktan sonra da bilgisayar destekli tasarım ve bilgisayar destekli giyim, bilgisayar destekli kalıp derslerimiz var. Bunlarla ilgili programlarımız mevcut lisanslı bir şekilde laboratuvarlarımızda. Çünkü artık her şey bilgisayar üzerinden olduğu için ürettiği ürünü daha çok eskiden manuel yapıp bilgisayara aktarıyorduk. Şimdi artık öğrencilerimiz direkt bilgisayar üzerinden de hem tasarımını hem kalıbını hazırlayabiliyorlar. Bu konuda teknik altyapımız mevcut. Ve en nihayetinde de en sonunda da tasarladığı ve kalıbını çıkarttığı ürünü atölyelerimizde keserek, dikerek hayata geçiriyor. Herkes mezun olmadan birçok ürünü mutlaka üretmiş oluyor. Yani burada ileride işletmelerde ille üretimde çalışacak diye bir şey yok. Fakat üretimde çalışacak, yani kendi tasarladığı ürünün üretilmesi için bu teknik altyapıya sahip olması gerekiyor ki üreten kişi usta olabilir, çırak olabilir, bir dikiş operatörü olabilir. Onu takip edebilmesi için, kontrol edebilmesi için, tasarladığı ürünü nasıl hayata geçireceğini açıklaması için en azından bir altyapıya sahip olması için çabalıyoruz. Gerek tasarım departmanlarında, gerek modelist olarak üretim departmanlarında, kalıp departmanlarında çalışan çok fazla öğrencimiz var sektörde. Denizli ve Buldan yöresiyle ilgili görüşecek olursak da yani Denizli zaten birçok tekstil fuarında kendi adından bahsettiren bir il. Tekstil altyapısı, geçmişi, teknik altyapısı olarak çok köklü bir geçmişe sahip. Buldan da öyle.
Son yıllarda birazcık daha Denizli'nin gerisinde kalmasıyla birlikte milattan öncesine kadar dayanan bir tekstil ve dokumacılık geçmişi var. O yüzden öğrencilerimiz burada sektöre çok yakın oluyorlar. Yine ham madde açısından hiçbir zorluk çekmiyorlar. Birçok işletmemizle ortak çalışıyoruz ve öğrencilerimiz eğer bir şey üretmek istiyorlarsa okulumuz olarak, yani farkımız o, hiçbir zaman öğrenciye malzeme aldırmıyoruz. Genellikle firmalarımızdan hibe ediliyor. Ortak çalışmalarımız çok fazla ve daha sonra bitirdiklerinde de gerek staj imkanı gerekse iş imkanı açısından bu firmalardan destek alabiliyoruz. Onun dışında mezunlarımız tekstil firmalarında çalışabilecekleri gibi kendi moda evlerini, atölyelerini kurabiliyorlar, terzi olabiliyorlar. Haute couture, daha lüks moda sektöründe çalışabiliyorlar. Onda da çok çalışan öğrencimiz var. Özellikle gelinlik sektöründe çok tasarım çok önemli oluyor. El işçiliği çok önemli oluyor. Yine öğrencilerimizin de o estetik ve artistik bakış açısı mevcut. Birçok öğrencimizle de halen iletişim halindeyiz. Bu bölgede olsun, kendi memleketlerinde olsun mutlaka tekstille, modayla ve konfeksiyonla iç içe olduklarını görüyoruz. Teşekkür ederim.